Selam gençler, hoş geldiniz. Evet. Bugün evet şöyle kameramızı açalım. Evet. Selam gençler. Evet. Şöyle bir kameramızı açalım. Evet arkadaşlar. Ee, bir tane arkadaşımız korku videosu yap demiş. Korkmama challenge yapacağız. Eğer korkarsak e, video biter. Dur arkadaşlar, şöyle ayarlayalım. Yerimizi de mi ayarlayamayalım? Ay, kaydı durdurmayayım. Heh, hadi. üç, iki, bir başladık. Siz de korkmayın.
No. Todo el mundo sí.
Bir çocuğumuz oyun oynuyor.
Ya dormí. Tú aquí, tranquila. La mamá va a cerrar.
Aynen. Bir çocuğumuz oyun oynuyor.
Tres.
Oraya bak. Bebek. Aa, bebeği yok oynuyor. Bebeğin kafası oynadı. Bir çocuğumuz var. Ben hiç korkmuyorum ha, ona göre yani, ben size söyledim. Kayıt başlamış deme arkadaşlar. Kayıt süremiz olabilir. Zaten video iki dakika on saniye olmalı. Ya bence bu büyük ihtimal kurgudur. Şey yok. <laughs> Korktum. Korktum lan. Anne. Oha.
Bence bunu arkadaşlar korkmayın, iple çekiyorlar. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hatta gelmedik yani, o kadar söyleyeyim. Kayıt süremiz dolana kadar bir dakika. Evet arkadaşlar, yeni bir korkunç filmi açtım. Hadi başlayalım. Bir sandalyemiz var. Ananı seveyim senin. Ödüm koptu lan. What the fuck, ne oluyor lan? Işık kapatıyor, canavar geliyor, canavar gidiyor. Oo. Ananı. Bir dakika arkadaşlar. Bir şu sahneyi. Evet arkadaşlar, yeni korku filmi. Kaybettim çünkü korktum. Bakalım ne yapıyor? Eli yok. E buna ne var? El, eli gözükmüyor. Oha. Aa, altımızda situation. Oh shit. What the fuck? <sighs> Arkadaşlar video bu kadardı çünkü korktum. Hadi kendinize iyi bakın. Show.